Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başını çektiği bazı Arap ülkelerin Türkiye'nin tarihi bir dönüm noktasına gidecek olan teklifini reddettiğini söyledi. Cihat Yaycı, İran'ın yazılmış bir senaryo dahilinde Büyük İsrail'e alan açtığını ve son dönemde yaşananların bir tiyatrodan ibaret olduğunu söyledi. İran'ın İsrail'e gerçek anlamda saldırmadığını vurgulayan Yaycı, soykırımcı Siyonistlerin Gazze sonrası Lübnan ve Suriye'ye saldıracağını, bu yolda İsrail'in ihtiyacı olan bahanelerin İran tarafından cömertçe sunulmakta olduğunu kaydetti. Cihat Yaycı, Türkiye'ye dikkatli olalım çağrısında bulunurken şunları söyledi: İran aslında İsrail'e saldırmıyor. İran yazılan senaryonun iyi bir aktörü durumunda. Peki bundan sonra ne olacak? Olacak şey şudur. İsrail genişleyecek. Lübnan ve Suriye'ye girecek ve diyecek ki, İran destekli gruplar var Lübnan ve Suriye'de. Onları temizlemem lazım. Gazze'deki soykırım bu sözde saldırı ile arka plana itilecek. İran'ın saldırılarıyla birlikte Gazze'deki soykırım gündemden düştü. İsrail, Suriye'de terörist gördüğü grupları temizlemek için kimlerle işbirliği yapacak? P K K Y P G ile. Suriye güneyinden giren İsrail, P K K Y P G işgalindeki bölgeye doğru bir koridor oluşturacak. Bu esnada Amerika'nın bölgedeki enstrümanı olan P K K Y P G'de aşağı doğru inmeye başlayacak. İsrail'in oluşturduğu koridorla P K K Y P G'nin oluşturduğu koridor birleşecek. İşte o zaman İsrail, Türkiye'ye fiilen komşu olacak. O arada P K K Y P G'nin etki alanı genişleyecek. Özellikle Suriye'de petrol bölgelerinin bulunduğu alanı içine alan bir teröristan kurulması an meselesidir. Aynı zamanda Irak'ta da karışıklıklar olacak. Irak'ta da İran destekli gruplara karşı harekat geliştireceğiz, diyecek Amerika Birleşik Devletleri ve onu da Peşmerge gibi örgütlerle yapacak. Oraya da hava savunma sistemleri kurulacak ve bununla birlikte P K K, Y P G'ye de koruma sağlayacaklar. Türkiye yine köşeye sıkıştırılmaya çalışılacak. Asıl mesele, dikkat edilmesi gereken konu budur. Hümeyni sürgünde hükümeti Fransa'da kurdu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Tahran'a Air France uçağıyla indi. İlk açıklamasında Batılı ülkeleri ve İsrail'i yok edeceğini söyledi. Aslında Batı, İran'da sözde Batı karşıtı bir hükümetin varlığını istiyordu. Rıza Şah Pehlevi, Batılı ülkelerin en büyük müttefikiydi, niye yıkıldı?
Burada şunu görmek lazım, eğer İran diye bir devlet olmasaydı İsrail böylesine silahlanabilir miydi? İran olmasaydı bölgede Amerikan varlığı bu kadar artabilir miydi? Suriye'de İran var, Amerika var, İsrail var, Rusya var. Bunların hiç birbirlerine saldırdıklarını gördünüz mü? Bir Amerikan askerini bir Rus askerinin vurduğunu ya da ateş ettiğini gördünüz mü? Nasıl da kardeş kardeş geçiniyorlar. Aynı şey Irak'ta da var. Irak'ın parçalanması ve Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesi sürecini başlatan olay nedir? İran-Irak Savaşı'dır. İran-Irak Savaşı'nda İran silahları kimden almıştır? Hatırlayın Yarbay Oliver North olayını, İran kontra skandalı. İran, silahları Amerika'dan ve İsrail'den almıştır. Bizim bunları görmemiz lazım, bu bir cambaza bak savaşıdır. Türkiye çok dikkatli olmalıdır. Önümüzdeki dönemde DAEŞ bahanesiyle Suriye'nin İdlib kentine Rusya'nın da yol vermesiyle bir saldırı planlayabilirler. İdlib'de İran destekli güçler de vardır. Böyle bir durumda en az bir virgül beş milyon sığınmacı Türkiye'ye akar. İsrail'e saldırırken davulla zurnayla İHA kaldırıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Resmen tiyatro oynanıyor. yedi Ekim'de hem Netanyahu'nun hem de Joe Biden'ın açıklaması vardı. Orta Doğu bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak, dediler. Türkiye geç de olsa elli dört ürün için ambargo uygulama kararı aldı. Türkiye'nin İsrail'e ambargo kararı soykırımı durdurmaya yeter mi? Yetmez. Soykırımı durduracak asıl silah Arap dünyasında vardır. Petrol akışını kesmeye karar verirlerse bu iş iki günde çözülür. Türkiye onlara bu teklifi götürmüştür. Fakat bunu net bir şekilde dünya kamuoyuna da anlatmalıdır. Açık çağrı yapılmalıdır, petrol ve doğalgaz akışını durdurun diyerek. O zaman dünya açık bir şekilde bu teklife kimlerin uymadığını görecektir. Suudi Arabistan, Bahreyn, Umman, Katar ve Fas, Türkiye'nin bu teklifini reddetti.